Merhabalar arkadaşlar, Örgü Diyarı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel renklerle çok güzel tığ işi bir model anlatımı yapacağım. Kullandığım ipim Merserize ip kullanıyorum. Şöyle Alize Diva olarak tığımda bu şekilde 1.6 milim. Farklı iplerle de yapabilirsiniz modelimi. Şimdi hemen model anlatımına geçiyorum. Evet, sarı ipimi aldım. Öncelikle sihirli halka yapacağım. Bakın şöyle halkamı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Halkamın içinden biraz küçültüyorum halkamı. Halkamın içinden tığımı geçirdim. Bakın, tek seferde kapatacağım. Şu şekilde bir yalancı trabzan yapıyorum buraya. 1, 2 zincir çektim. Tekrar tığıma ipimi aldım. Aynı şekilde halkamın içine şöyle bir tane daha yalancı trabzan yaptım. 1, 2 zincir. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Bir tane daha yalancı trabzan. 1, 2. Bakın arkadaşlar, bu şekilde 8 tane yalancı trabzanım olacak. Şimdi hemen bu kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, zincirimi de sayıyorum bu şekilde. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaptım. 2 zincirimi çekmiştim. Burada başlangıçta 4 zincir çektim. Oradan üçüncüden şu şekilde tığımdan ipimi alarak kaydırma tekniğiyle sabitliyorum. Bir zincir çektim ve şimdi burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bir diğer rengimi alacağım. Evet, ikinci rengimi, beyaz ipimi aldım. Şimdi bakın burada iki zincir çektiğim herhangi bir boşluktan geçirdim. Beyaz ipimi de kilit zinciri yapmıştım. Bakın şöyle ipimi aldım. Burada 1, 2, 3 birleştirmemle birlikte şu şekilde 4 oldu. Sabitleyip 3 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Aynı boşluğun içinden ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde tekrar aldım.
Tekrar alıyorum. Zincirimle birlikte 5 tane bu şekilde trabzan yaptım. Şimdi tığımı ipten çıkardım. En başta yaptığım zincirin tepesinden tığımı geçirdim. Ve burada ipimi bakın şöyle kaydırma tekniğiyle bu şekilde kaydırdım ve şöyle kapattım. 1, 2 tane zincir çektim arada. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Bakın bir yandaki boşluğun içine yine 5 tane ikili trabzan yapıyorum buraya da. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanımı yaptım. Şimdi yine tığımı çıkarıyorum. En baştaki yaptığım trabzandan geçirdim ve ipimi buradan şöyle kaydırma tekniğiyle çıkardım. Kapattım burayı. 1, 2 tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Hemen bir yandaki boşluğa geçtim. Yine buraya 5 tane trabzanımı yapacağım. Bu sırayı sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Aralarda 2 zincirim var. Şimdi hemen ben bu kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın çiçeğimin yapraklarını yaptım. Bu şekilde popcorn olarak yaptım. Bakın şimdi burada 2 zincirimi çektikten sonra şu ilk yaptığım popcornumun tam ortasından şu şekilde kaydırma tekniğiyle ipimi buraya kaydırdım, sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 4 zincirimi çektim. Tığıma iki kez ipimi aldım. Şu aradaki iki zincirlik boşluğumdan tığımı geçiriyorum. 2, 2 çektim. Son ilmeğimi kapatmıyorum. Tekrar iki kez tığıma ipimi aldım. Bakın. Aynı boşluktan ikinci kez yaptım. Tekrar tığıma ipimi aldım ve aynı boşluktan 2, 2. Son ilmeklerimi kapatmadım arkadaşlar. Şimdi burada hepsini birlikte kapattım. Bakın bu şekilde sıkılaştırdım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buradan tığımı geçirdim. İpimi aldım ve kaydırma tekniğiyle bu şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın burada şu popcornumun tam orta kısmından Tığımı geçirdim ve ipimi buraya şu şekilde kaydırma tekniğiyle sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincirim var. Tığıma iki kez ipimi alıyorum. Bir yandaki boşluğuma geçip 2, 2 kapattım. Bir tanesi tığımda. Tekrar iki kez aldım. 2, 2. Tekrar iki kez aldım. 2, 2. 3 tane bu şekilde trabzan yaptım. Son ilmeklerim tığda arkadaşlar. Şimdi tığıma ipimi alıyorum. Hepsini birlikte kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın burada en son şuradan tığımı geçirdim. İpimi alıyorum ve kaydırma tekniğiyle bu şekilde burayı sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim yine. Ve bakın yine bir sonraki altta birleştirme yaptığım yerden buraya isterseniz sık iğne ile isterseniz de kaydırarak sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, tığıma iki kez aldım. 2, 2 kapattım. Şimdi bakın bu şekilde bütün çiçeğimin etrafını çevireceğim arkadaşlar. Şimdi hemen bu kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bütün yapraklarımı yaptım. Şimdi en son yine 4 zincirim vardı. Zincirlerimi çektim. Başlangıçtaki şuradan tığımı geçiriyorum. Şöyle burada kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincir çektim ve burada beyaz ipimi kesiyorum. Şimdi bakın bu şekilde çiçeğim oluştu. Bu şekilde çiçek olarak süslemelerde de kullanabilirsiniz. Biz bunu bu şekilde motif olarak çalışacağız. Ama dediğim gibi böyle çiçek olarak da süslemelerde ya da birçok yerde kullanabilirsiniz. Şimdi hemen bir diğer rengimi alıp geliyorum arkadaşlar. Evet, burada pembe ipimi aldım. Şuradaki sıramı yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane kilit zinciri yapıyorum ve modelimi aldım. Modelimin herhangi bir yaprağının şöyle uç kısmındaki 3 zincirlik yerinden, tomurcuk kısmı da diyebiliriz buna. İpimi buradan geçirdim ve buraya sabitledim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi burada 1, 2 tane zincir çektim. Tığıma iki kez ipimi sarıyorum. Bir sonraki yaprağımın tomurcuğunu atladım. Bakın şuradan geçirdim. 2, 2, 2.
Bir tane üçlü trabzan yaptım buraya. Tekrar tığıma iki kez ipimi aldım. İkişer ikişer kapattım. 2. Tekrar tığıma iki kez ipimi alıyorum. Ve bu şekilde 3 tane yan yana trabzanımı yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığıma iki kez sardım. Aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Pardon, üçlü trabzan. 2, 2, 2. 2 kez sarıyorum. 2, 2, 2. Tekrar iki kez sardım. 2, 2, 2. Bakın bu şekilde köşemi oluşturdum burada. 1, 2 tane zincir çektim ortada ve bir sonraki yaprağımın tomurcuk kısmından tığımı geçirdim. Buraya sık iğne ile bu şekilde sabitledim. 1, 2 zincir çektim. Tığıma iki kez sarıyorum. Buraya da yine köşemi çalışacağım. Aynı şekilde 3 tane trabzan, 2 kez sarıyorum. Üçlü trabzan. Ortada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Tekrar 2 kez tığıma sardım. Ve aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi 2 zincir ortaya sabitledim sık iğne ile. Tekrar 2 zincir, buraya köşemi çalışacağım. Bu şekilde bu sıramı sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bütün motifimin etrafını çevirdim. En son burada 2 zincirim vardı, çektim. Şimdi burada ne yapıyorum? Şu başlangıçtaki şuradan ipimi geçirdim ve burada şöyle kaydırma tekniğiyle ipimi sabitledim. Sağlamlaştırmak için buradan bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip pembe ipimi burada kesiyorum. Bakın şöyle düzeltelim. İplerimizi arada gizleyeceğiz. Şimdi yine beyaz ipimi alıp şu kısmı tamamlayıp videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Evet, beyaz ipimi aldım. Yine burada bir tane kilit zinciri yapıyorum. Motifimi aldım. Şu sık iğne ile yaptığım olan kısımdan bakın şöyle ipimi buradan aldım ve buraya şu şekilde sabitledim. 1, 2 tane zincir çektim. Şimdi burada tığıma bir kez ipimi aldım. Şuradan tam orta kısımdan geçiriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle ikili bir trabzan yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Burada 3 tane trabzanım vardı.
Bu 3 trabzanımın üzerine 3 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. 2, 3. Bakın 3 tane trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Köşe boşluğumu içine 5 zincirlik olan kısma 1, tekrar tığımı ipimi aldım. 2 tane bu şekilde trabzan yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Yine bakın 5 zincirlik olan köşeme 1, 2. 2 tane ikili trabzanımı yaptım bu şekilde. Şimdi burada yine bir tane zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. 3 trabzanımın üzerine 3 tane ikili trabzan yapacağım. Bakın bu şekilde 1, 2 tane zincir çektim. Tığımı ipimi alıyorum. Şurada ortada bakın arkadaşlar tam şu kısım. Şuradan tığımı geçirdim. 1, tekrar tığımı ipimi alıyorum. Aynı noktadan 2 tane bu şekilde trabzan yaptım. Bir zincir, pardon 2 zincir çekiyorum ortada, tığımı ipimi alıyorum. 3 trabzanımın tepesine 3 tane trabzan. Ortada bir zincir, tekrar tığımı ipimi aldım. 1, 2 tane boşluğuma trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar tığımı ipimi alıyorum. 1, 2 trabzan, 1 zincir, tığımı ipimi alıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada 1, 2 zincir çektim. Yine ortaya 2 tane trabzan yapacağım. Bütün kenarlarımı bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Şimdi hemen o kısmı da tamamlayıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, başladığım noktaya geldim. En son ortadaki 2 zincirimi çektim. Zincirimin içinden tığımı geçirdim ve burada bir tane sık iğne ile sabitledim. Bir yanındaki trabzanımın üzerine bir tane daha sık iğne yaptım. Ortada 2 zincirim vardı. 1, 2 tane sık iğne yaptım. Trabzanlarımın üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Ve şurada ortadaki zincirime bir tane sık iğne yaptım. Trabzanlarımın tepesine 1, 2 tane sık iğne yaptım. 5 zincirlik köşeme 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi yine trabzanlarıma 1, 2, ortadaki bir zincirime bir sık iğne, 3 tane trabzanıma 3 tane sık iğne ve ortaya 2 zincirime 1, 2, 2 tane sık iğnemi yaptım bu şekilde. Trabzanlarımın tepesine yine 2 tane ortada, 2 zincirime 2 tane sık iğne. Bu şekilde arkadaşlar zincirlerimin sayısı kadar zincir boşluklarıma yapıyorum. Trabzanlarımın tepesine birer tane, bu sıramı bu şekilde sık iğnelerle tamamlayacağım. Şimdi hemen bu kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıramı sonuna kadar tamamladım. Burada en son sık iğnemi yaptım ve şöyle bakın baştaki ilk yaptığım sık iğnenin içinden şöyle kaydırma tekniğiyle buraya sabitledim. Bir yanındaki sık iğnenin içine şöyle kaydırma tekniğiyle ipimi aldım arkadaşlar. İkinci trabzanımın üzerine almış oldum. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3. trabzanın tepesine sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir. Yine 1, 2, üçüncünün tepesinden sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, üçüncü sık iğneme yine şöyle sabitledim. Yani burada ortada 5 sık iğnem vardı. Onun ikincisi olacak arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın ortada bir atlıyorum ikinciye. Sadece köşelerde bir tane sık iğne atlayacağım. Diğer taraflarda 2 sık iğne atlayıp üçüncüye sabitliyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Üçüncüye bu şekilde sabitledim. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, üçüncüye yine tekrardan bu şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, üçüncüye sabitledim. Tekrar 3 zincir ve üçüncüye 1, 2, 3 zincir. Burada yine üçüncüye sabitliyorum. 3 zincir ve yine üçüncü.
1 2 3 zincir, 1 2 3. Yine burada köşeme geldim. 1 2 3 zincir. Köşemde bir atlıyorum arkadaşlar. İkinciye. Bakın bu şekilde şöyle bütün kenarlarımı bu şekilde çevireceğim. Ve burada birleştirmeyi yapacağız arkadaşlar. Onu da hemen göstereceğim. Tamamlayayım. Son köşede birleştirmemizde görüşelim. Evet arkadaşlar, bakın köşeme geldim. Burada iki tane zincir çektim ve birleştirmeyi yapacağım. Şöyle buradaki motifimin köşedeki şu 3 zincirinden tığımı geçirdim. İpimi alıyorum ve burada bir tane zincir çektim. Bir atlayıp ikinciye yine sabitliyorum. Şimdi 1 2 zincir çektim ve yine bir yandaki 3 zincirlik boşluğumdan tığımı geçirdim. Bir zincir çekiyorum. Burada 1 2 üçüncüye sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 zincir tığımdan çıkardım. Bir yandaki boşluğumdan bir zincir, 1 2 üçüncüye sabitledim. Bakın bu şekilde zincirlerimin içinden geçerek birleştirmemi yapacağım. Devam edelim. Biraz daha birleştirelim. 1 2 zincir. Şöyle bir yandaki zincirlerimin içinden geçtim. Bir zincir, 1 2 üçüncüye sabitledim. 1 2 zincir, bir sonraki. Bakın şuradan şöyle alıyorum. Bir zincir çektim. 1 2 üçüncüden sabitledim. 1 2 zincir, bir yandaki boşluğumdan. Bir zincir, 1 2 üçüncüye, 1 2 zincir, bir yandaki boşluğum, bir zincir, üçüncüye sabitledim. 2 zincir çektim. Yandaki boşluğuma geçtim. Burada yine üçüncüye, bakın üçüncüden sık iğne ile sabitledim. Köşeme geldim. 1 2 zincir. Buradaki motifimin köşesinden tığımı geçirdim. Burada arkadaşlar şöyle yapalım. Bir zincir yapalım. Bir tane zincir çekiyorum. 1 2 zincir çekip toplamda 3 olacak. Yine köşemde bir atlayıp ikinciye sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, 1 2 üçüncüye tekrar sabitledim. Bakın birleştirme işlemimi de bu şekilde gerçekleştiriyorum.
Evet arkadaşlar, bakın motiflerimi bu şekilde tamamladım. Dilediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Çok güzel bebek battaniyesi, yatak örtüsü, şal yapımında kullanabilirsiniz. Yine ortadaki papatyamızı süslemelerde kullanabilirsiniz. Gayet kolay, hızlı yapılan bir model. Çok da şık duruyor. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.